Start verildi ve yarış başladı. Moonlight Fairy rakiplerinden iki buçuk boy geride başladı yarışa. Yarışın liderliğini dıştan gelen dört numaralı Splendid alıp bir buçuk boy farklı öne geçti. İkincilikte yedi numaralı Secret Image var. Ondan iki iki buçuk boy kadar geride üçüncülükte beş numaralı Meaning of Life. bir boy kadar gerisinde üç numaralı Rosso e Bianco. Onun bir buçuk boy gerisinde beşinciliğe iki numaralı Moonlight Fairy geldi. iki boy kadar geride bir numaralı Cape Cod, iki buçuk boy geride son sırada. altı numaralı Beta Orioni sırasıyla kısraklar bin dört yüz metre start yerine ulaşıyor. dört boy farkla dört numaralı Splendid lider. İkincilikte yedi numaralı Secret Image, beş boy gerisinde beş numaralı Meaning of Life. Ondan iki boy geride dördüncülükte iki numaralı Moonlight Fairy. Yarım boy kadar geride iç kulvarda üç numaralı Rosso Bianco. iki buçuk boy geride bir numaralı Cape Colt, iki boy geride son sırada yine altı numaralı Beta Orioni sırasıyla kısraklar bin metre start yerine ulaşmak üzere. dört numaralı Splendid iki buçuk boy farklı lider. yedi numaralı Secret Image ikincilikte, iki boy gerisinde. Üçüncülükte dışta iki numaralı Moonlight Fairy, hemen yanında beş numaralı Meaning of Life. üç boy geride üç numaralı Rosso e Bianco, iki buçuk boy gerisinde bir numaralı Cape Cod sırasıyla kısraklar son altı yüz metreye yaklaşıyor. dört numaralı Splendid iki boy farkla liderliğini sürdürüyor. Yine ikincilikte yedi numaralı Secret Image var. iki boy geride beş numaralı Meaning of Life, bir buçuk boy gerisinde onun. iki numaralı Moonlight Fairy, daha sonra üç numaralı Rosso e Bianco sırasıyla kısraklar düzlüğe çıktı. dört numaralı Splendid son dört yüz metreye de bir buçuk boy farklı lider girdi. İkincilikte dışta yedi numaralı Secret Image var. iki boy kadar gerisinde üçüncülükte beş numaralı Meaning of Life, daha geride dışta da üç numaralı Rosso e Bianco sırasıyla son iki yüz metreye yaklaşıyor kısraklar. yedi numaralı Secret Image yarışın liderliğini alıp bir buçuk boy farklı öne geçti. iki numaralı Moonlight Fairy, üç numaralı Rosso e Bianco geliyor son yüz metre. yedi numaralı Secret Image lider dışarıdan. Rosso e Bianco geliyor. yedi numaralı Secret Image kazanıyor. üç numaralı Rosso Bianco ikinci, iki numaralı Moonlight Fairy üçüncü, beş numaralı Meaning of Life dördüncü, dört numaralı Splendid de beşinci oldu. Nurullah Tolon koşusunu yedi numaralı Secret Image Vedat Abiş'le